Milli Eğitim Bakanlığı, Mesleki ve Teknik Eğitim, Motorlu Araçlar Teknolojisi, dört zamanlı motorlarda çevrim. Emme zamanı. Piston üst ölü noktada iken emme subabı açılır. Piston üst ölü noktadan alt ölü noktaya inerken oluşan vakumun etkisi ile silindir içerisine hava yakıt karışımı alınır. Piston alt ölü noktaya geldiğinde emme subabı kapanır, emme zamanı tamamlanır. Sıkıştırma zamanı. Emme ve egzoz supaplarının aynı anda kapalı olduğu konuma sente adı verilir. Piston alt ölü noktadan üst ölü noktaya giderken silindir içindeki hava yakıt karışımını sıkıştırır. Karışımın basınç ve sıcaklığı artar. Piston üst ölü noktaya geldiğinde sıkıştırma zamanı tamamlanır. İş zamanı. Buji ile yakıt hava karışımı ateşlenir ve karışım yanmaya başlar. Yanma odasındaki basınç ve sıcaklık artar. Gaz basıncı pistonu alt ölü noktaya doğru iter ve krank milini döndürür. İş zamanı piston alt ölü noktaya geldiğinde tamamlanır. Egzoz zamanı. Piston alt ölü noktaya geldiğinde egzoz supabı açılır. Yanmış gazlar piston tarafından egzoz kanalından silindir dışına doğru itilir. Piston üst ölü noktaya geldiğinde egzoz zamanı ve teorik Otto çevrimi tamamlanmış olur. Dört zamanlı motorlarda pistonun bir çevrimi krank milinin yedi yüz yirmi derece dönmesiyle tamamlanmış olur.